Bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer teller iken, manda berber iken, annem kaşıkta, babam beşikte iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam düştü beşikten, alnın yardı eşikten. Annem kaptı maşayı, babam kaptı küreği, gösterdiler bana kapı arkasındaki köşeyi. Vaktiyle bir koca nine yaşarmış. O koca ninenin bir ineği varmış. İneğinin sütünü sağar, geç, satar, sütünü geçinirmiş. Sonra bir gün yine bir gün yine ineğin sütünü sağmış. Küleği bahçenin ortasına koymuş. İşine gitmiş. Sonra gelince bir bakmış süt yok, külek boşalmış. Bir gün bir gün yine bir gün yine bir e, ineğin sütünü sağmış. Sonra da bir yere gizlenmiş. Bir bakmış ki bir bakmış ki tilki küleye yanaşmış, sütü içiyor. Yakaladığı gibi tilkinin kuyruğunu koparmış. Sonra da tilki demiş ki, "Nine, nine bana kuyruğumu ver." Nine de demiş ki, "Yok vermem, sen benim sütümü nasıl içersin?" demiş. Sonra da tilki yine, "Nine, nine kuyruğumu ver" demiş. Nine de, "Git bana sütümü getir, ben de sana kuyruğunu vereyim" demiş. Sonra, sonra nine, tilki de gitmiş koyuna. "Koyun kardeş, koyun kardeş bana süt ver. Nineye götüreyim, nine, nine de bana kuyruğumu versin" demiş. Koyun da demiş ki, "Git bana ot getir, sana süt vereyim" demiş. Sonra da tilki çayıra gitmiş. "Çayır kardeş, çayır kardeş bana ot ver. Koyuna vereyim, koyun bana süt versin, nineye vereyim, nine bana kuyruğumu versin" demiş. Çayır da demiş ki, "Git bana evden çocukları getir, oynasınlar, zıplasınlar, ben de sana ot vereyim" demiş. Ço- Tilki de çocukların yanına gitmiş. "Çocuklar, çocuklar, ba- çayırda oynayın. Çayır bana ot versin, koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin, nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu versin" demiş. Çocuklar da, "Git bize şeker getir oynayalım" demişler.
Tilki de bakkala gitmiş. Bakkal kardeş, bakkal kardeş, bana şeker ver, çocuklara götüreyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Ot, otu koyuna götüreyim, koyun bana süt versin. Sütü nineye götüreyim, nine de bana kuyruğumu versin demiş. Bakkal kardeş de git bana yumurta getir, ben de sana şeker vereyim demiş. Tilki de gitmiş tavuklara. Çilli çilli tavuklar, bana yumurta verin, bakkala götüreyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar. Çayır bana ot versin. Koyuna götüreyim, koyun bana süt versin. Nineye götüreyim, nine de bana kuyruğumu versin demiş. Sonra da tavuklar demiş ki git bize mısır getir, ben de sana yumurta vereyim demiş. Sonra da tilki gitmiş tarlaya. Tarla, tarla bana mısır ver. Tavuklara götüreyim. Tavuklar bana yumurta versin. Bakkala götüreyim. Bakkal bana şeker versin. Çocuklara götüreyim. Çocuklar çayırda oynasınlar. Çay, çayır bana ot versin. Koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin. Nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu versin demiş. Mısır, mısırlar da demiş ki Biz, bizi sula, biz de, biz de sana mısır verelim demiş. Tilki de gitmiş dereye. Dere, dere bana su ver, mısırlara götüreyim. Mısırlar bana, mısırlar bana mısır versin. Tavuklara götüreyim. Tavuklar bana yumurta versin. Bakkala götüreyim. Bak, bakkal bana şeker versin. Çocuklara götüreyim. Çocuklar çayırda oynasınlar. Çayır bana ot versin. Koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin. Nineye götüreyim. Nine de, nine de bana kuyruğumu versin demiş. Dere de demiş ki beni temizle, ben de sana su vereyim demiş. Tilki de başlamış sudaki çer çöpü temizlem, temizlemeye. Sonra da mısır sulamış. Mısır, mısır ona, mıs, mıs, tarla ona mısır vermiş. Mısırı tavuğa götürmüş. Tavuk ona yumurta vermiş. Yumurtayı bakkala götürmüş. Bakkal şeker vermiş. Şekerleri çocuklara götürmüş. Çocuklar çocuklar çayırda oynamışlar. Çayır ona ot vermiş. Koyuna götürmüş. Koyun ona süt vermiş. Nineye götürmüş. Nine de ona kuyruğunu vermiş. Nine de, tilki de artık anlamış artık başkasının izinsiz sütünü içmeyeceğini.
Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyenlere, biri de tilkinin başına.